Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar merhaba Baran Bey.
Merhaba İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Okuyorum. Marmara Üniversitesi Aktüerya Bilimleri son sınıf öğrencisiyim.
Ne bilimleri?
Aktüerya Bilimleri.
Aktüerya.
Evet.
Ya ailenizde yalan mı söylediniz?
Yok vallahi okuyorum ya.
Öyle bir bölüm mü var?
Gerçekten okuyorum.
Aktüerya ne?
Her türlü riskin finansal analizi. Sigortacılık sektörünü daha çok ilgilendiriyor.
Gayet güzel. Peki bile isteye tercih ettiğiniz bir bölüm.
Evet, bile isteye tercih ettim.
Gerçi araştırdınız ve ilginizi çekti.
Evet.
Risk yönetimi ekonomik olarak gibi duyuyorum.
Evet.
Doğru anlıyorum değil mi?
Evet.
Harika bir şey yapmışsınız.
Ben de sigortacılık sektörüne girmek üzereyim. Önümüzdeki sene inşallah.
Ha, önümüzdeki sene bitiyor.
Evet.
Gayet güzel. Tebrik ederim. Peki başka neler yapıyorsunuz?
Başka genel olarak futbolu oynamayı ve takip etmeyi çok seviyorum.
Takım tutuyorsunuz.
Tabii ki.
Hangi?
Beşiktaş.
Beşiktaşlısınız. Çok güzel.
Onun dışında pek fazla bir şey yapmıyorum. Geziyorum, tozuyorum genelde.
Siz motorunuz mu var sizin?
Evet.
Aynen. Motordan da hoş.
Evet, yükseltmeyi düşünüyorum şu anda da.
Gerçekten kaç cc şimdi?
Şu an 150-250'ye çıkmayı düşünüyorum şu anda.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl Baran Bey?
Fena değil. Yani son bir senedir falan böyle hobim olmaya başladı. Sürekli YouTube'da karşıma çıkıyor ve izliyordum sürekli.
Aa, ne güzel. Artık bakayım ben buna demeye başladınız.
Evet. Başvurduk, çağırdılar, nasip oldu.
Çok güzel. Harika oldu. İyi ki de olmuş. Ayaklarınıza sağlık. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Buğdaygillerden kuraklığa dayanıklı bir bitki. Kanatlı hayvanların favori atıştırmalığı.
Arpa.
Hı?
Arpa.
Değil.
Darı.
Darı doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Gelsin bakalım. Tığ, şiş veya özel makineyle ilmiklerin yan yana getirilmesiyle yapılmış şey. Çok basit düşünün.
Dikiş, nakış.
Diğeri?
Oya değil.
Değil. Yok yok, daha şişle yapılan.
Örgü.
Örgü doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir kelime geliyor. Buyursunlar. Sporda veya başka alanlarda erişilmiş derecelerin en üstünü.
Rekor.
Rekor doğru cevap. Beş harfli yine efendim bir sıfat arıyoruz bu sefer şu soruyla. Göze ve kulağa hoş gelen, hayranlık uyandıran.
Güzel.
Evet.
Güzel.
Güzel doğru cevap. Altı harflilerdeyiz sevgili izleyenler. Türkçe kökenli bir kelime soracağız. Hem de yapım ekli. Ne haber? Gelsin soru. Özellikle sabahları gözlerini açamayan, 5 dakika daha diyen kimseler için kullanılan tabir.
Uykucu.
Uykucu doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz hala. Fransızca kökenli bir kelime soruyoruz. Bakalım neler oluyor. Bir nesnenin veya bir insanın devrilmeden durma hali.
Dimdik.
Değil. Hayır hayır.
Sabit.
Fransızca kökenli.
Harf alayım.
Buyursunlar. B.
Tek harf. Tek kelime, değil mi?
Evet. Bir nesnenin dengede durma hali. Bunun ayarı yapılır falan. Denge ayarı.
Balans.
Balans doğru cevap. Efendim 7 harflilere geçtik. Hayırlısıyla Fransızca kökenli bir kelime sormaya da karar verdik. Bakalım nasıl gelişecek olaylar. Doğal yolla oluşmuş belirli bir kimyasal bileşimi ve fiziksel özellikleri olan inorganik madde. Doğal yolla oluşmuş belirli bir kimyasal bileşimi ve fiziksel özellikleri olan inorganik madde.
Harf alayım. Harf alayım.
Tabii. Evet. Çok basit düşünün aslında, uzaklara bakıyorsunuz bence şu an.
Bileşim değil.
Değil.
Harf alayım.
Verelim. M.
Harf alayım.
Maden.
Mineral.
Mineral doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3200 puanımız ve 2 dakika 9 saniye süremiz var. 11 harf alabilecek durumdasınız. Her şey çok yolunda. Patır patır gidiyoruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, devam.
Devam ediyoruz o zaman. 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek efendim. Ekler var biraz arkasında. Gelsin bakalım sorusu. Makine, mobilya gibi şeyleri oluşturan parçaları birleştirerek bütün durumuna getirmek
Montaj.
gibi bir şey. Onun Türkçesi.
Kurulum.
Kurulum doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var ve mastarla bitiyor. Buyursunlar. Her doğum gününde başımıza gelen tatsız olay
Yaşlanmak.
gibi bir şey.
Yaş almak.
Yaş almak doğru cevap. Yine editörümüzün yorum kattığı bir kelime oldu. Kendisi görseniz sanki yaş almaktan rahatsız olacak bir yaşta değil açıkçası. 8 harflerle devam ediyoruz efendim. Bir ikileme soracağız. Buyursunlar. Teker teker, sindire sindire.
Birer birer mi?
Değil.
Harf alayım.
Buyursunlar. T. Teker teker, sindire sindire. Harf alın.
Harf alayım.
Rahatız. Evet. İkileme dedim zaten. Yine aklıma türkü geldi.
Taka taka.
<laughs> Değil.
Sindire sindire. Harf alayım. Tane tane.
Tane tane doğru cevap.
Sindire sindireye çok odaklandım.
Yani aslında haklısınız, yani tane tane biraz zorlayan bir ikileme oldu. Açıkçası 9 harflerden devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime soracağız. Buyursunlar. Matematikte köşegen anlamına gelen terim.
Fransızca.
Kökenli, evet. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım.
Verdik. G. Köşegen anlamına geliyor.
Harf alayım.
Harf aldık. Bir de durdurduk. Onu niye yaptık bilmiyorum. Köşegen
İki köşeyi birbirine bağlayan.
gibi. Hı.
Dik.
Verev de deniyor buna.
Verev.
Böyle verev durun çocuklar.
Hiza.
Değil. İnanılır gibi değil ya. Verev. Verev.
Hiç duymadım verev.
Biliyorsunuz. Siz anladınız. Diagonal olacaktı.
Gelmezdi aklıma.
Vallahi mi?
Vallahi gelmezdi.
Harf alsaydık keşke.
Keşke. D gelse belki.
Bu kadar hevesli, üzgün alkış gerçekten bu programa kısmet oldu sevgili izleyenler. Ben böyle bir şey görmedim. Yani ne güzel de geliyorduk cayır cayır ya Baran Bey.
Vallahi güzel geliyor.
Atlamışız 250'ye. Yapıştırmışız gidiyorduk yani.
Sağlık olsun.
Efendim 3 sorumuz kaldı. 9 harfli yine ilki. 2 kelimeden oluşan bir fiil soracağız. Gelsin bakalım nasıl bir soruyla soracağız. Tanınmak, şöhretli duruma gelmek. Şöhretli ne demek?
Ünlü.
Heh.
Ünlü olmak.
Ünlü olmak doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. Yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Aşırı çılgın, aklını kaçırmış.
İki kelime miydi?
İki kelime.
Deli divane.
Deli divane doğru cevap.
Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Sırayla bir süre bir yeri bekleme işi.
Harf alayım.
Alın. Ö.
Harf alayım.
Harf aldık.
İki kelime miydi? İki kelime, iki harfli mastar.
Tek kelime. Sırayla bir süre bir yeri bekleme işi.
Harf alayım.
Bir bekleme işi. Bekle, ne denir ona? Bekle, bir yerde bekliyorsunuz. Görev olarak bekliyorsunuz.
Nöbetleşme.
Nöbetleşme doğru cevap.
Görev olarak deyince hemen aklıma geldi.
Yani olacak iş mi şu ya?
Ben hiç öyle düşünemiyorum görev olarak.
Gerçekten mi? Yani işte ben o yüzden buradayım. <laughs> Baran Bey, rica ederim ama yani gerçekten üzücü bir sonuç sizin adınıza.
Sağ olun, var olun. Allah. Benim için de üzücü. Korktuğum başıma geldi ama tam böyle bir soru bekliyorum.
Böyle bir şey mi bekliyordunuz?
Evet.
Yani keşke basmasaydınız ya.
Böyle bir kelimeyi bilemeyeceğim. Keşke.
Çünkü vaktiniz de vardı.
Evet ama matematik terimi yani biraz da güveniyorum terimleri falan bilirim dedim.
Ya bilirdiniz büyük ihtimalle.
Dedim ki ben bunu kesin bilirim diye bastım. Bilemedim.
Bildiğiniz bir kelimeydi ama zaten.
Yok kesin bilirim diye bastım bilemedim.
Anladım anladım. Evet. Ama normalde biliyorsunuz diagonali zaten.
Evet. Normalde duydum evet.
Neyse geçmiş olsun Baran Bey.
Sağ olun.
Vesile oldu, tanışmış olduk. Belki yine karşılaşırız. Neden olmasın?
Kaç puan almıştım?
7100 puan aldınız ya.
100 puan.
Büyük yerde patlamanıza rağmen. Yani bayağı gidiyorduk 9000'lere doğru.
Sağlık olsun. Buraya gelmek önemliydi.
Geçmiş olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok memnun olduk gerçekten. Hanımlar, beyler, Baran Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve günün son yarışmacısı geliyor.